Ancak bu önemi çocukluk çağında biraz daha farklı. Çocuk için çünkü arkadaşlık sosyalleşme. Genelde buranın velisiniz hep değil mi? İlkokul çağında çocuklarımız. İşte bebeklikten beri bu arkadaşlık ilişkilerini izliyorsunuz. Daha büyük çocuğu olan var mı? Hani gerçi ben ergenliğe atıfta bulunacağım. Çünkü bir süreçtir bu. Burada ergen annesi olanlar da var. Çünkü bebeklikten ergen olacaklar.
Zaten burada da ergen olacaklar sonuçta çocuklar.
Zaten artık zaten skalalar çok değişti. Konularımızın içinde de var. Artık hani o bizim öğrendiğimiz ki Betül Hocam da benim branştaşım, meslektaşım alanımızda bize öğretmişler. Şu yaş arası şöyle olur, bu yaş arası böyle olur. Artık skalalar çok değişti.
Alırlar.
Bir de onlar yapılan araştırmalar, mesela şimdi başlayalım o zaman arkadaşlık ilişkilerine. Çocuk doğuyor. Doğduktan sonra bütün ihtiyaçlarıyla siz ilgileniyorsunuz. 9 aya kadar skalalar böyle diyor. 9 aya kadar çocuk çok fazla çevresiyle arkadaşlık, oyun anlamında iletişim kurmuyor. Yani başka çocuklarla oynama gibi bir eylemi, bir isteği olmuyor. 9 aydan, evet biraz küçük gibi ama 9 aydan sonra dikkat edin, küçük bebeklik, tabii küçük bebeği olanlar şimdi daha iyi gözlemler ama çocuklar büyüyünce unutuyoruz o dönemlerini. 9 aydan sonra başka bir çocuk gördüğünde onunla göz teması kurup ona yaklaşıp elini uzatıyor. Ama bu hani böyle yazıyor ama sizin çocuğunuz bunu 10 ayda yapar, 12. ayda yapar, 8. ayda yapar. Yani olmazsa olmaz değil. O bir tahmini aralık veriyor. Her çocuğun gelişimi birbirinden farklı olabilir ama bu hani 9 ay, işte 3 yaş biz sosyalleşme diyoruz. Önceden hep 3 derdik. Hatta duymuşsunuz işte 3 yaş sendromu, 2 yaş sendromu. Ben pek sendrom demek istemiyorum. Dönemin özellikleri demek istiyorum. Önceden hep 3 yaş derdik. Biraz daha bizden, hani ben de çok az değilim yaş olarak ama biraz daha bizden daha olgun, bizim alanda olanlar hep 3 yaş derler. Hayır, ben de bir okul öncesi kurumdayım şu anda. Çok erken başlıyor çocuklar sosyalleşmeye. Artık biz 2'yi kabul ediyoruz. 2 yaştan itibaren sosyalleşme, sosyal çevre dediğimiz, arkadaşlık ilişkisi dediğimiz ilişkiler başlıyor. Hatta Milli Eğitim'in müfredatı biliyorsunuz 3, işte 36 ay 72 aydır okul öncesi çağ. Bunu da kökeninde işte sosyalleşme çağıyla beraber deniyor. Ama skalalar kaydı. Gerçi tuvalet alışkanlığı falan kazanmadığı zaman sıkıntı olabiliyor okulda. O skalayı değiştirmediler. Ama bir kavram var, erken çocukluk eğitimi diye. Tam sıfırdan başlıyor 6 yaşa kadar. Onun içinde çocuğun erken sosyalleşmesi var.
Peki niçin önemli bu? Sosyal çevre, arkadaşlık, sosyal beceriler, sosyal yetenekler farklı adlarla kullanılıyor. Kafanız karışmasın, hepsi aynı şey. Sosyal olarak bir ortama girildiğinde buyurun hiç oturun. Sosyal yetenek, sosyal çevre, hatta karşılaşırsınız çünkü inanılmaz çok televizyon programı yapılıyor. Ben de zaman zaman çağırıyorlar, davet ediyorlar, gidiyorum. Her uzman bir şey söylüyor. Bir de sosyal zeka çıktı. Yanlış değil. O da doğru, sosyal bir zeka ama biz zekayı bilişsel, muhakeme, sözel beceriler deriz. Her şeye bir zeka deniyor. Sosyal zeka gene uygun bir tanım. Ben duydum, kültür zekası da var. Mesela ilişki zekası, beden zekası gibi böyle her şeye bir zeka kulpu takılıyor. Herhalde zeka deyince daha ciddiye alınacağı tahmin ediliyor. Değil. Ve sosyal zeka da duysanız, sosyal beceri de, sosyal yetenek de hepsi bizim sosyalleşme anlamındaki iletişim becerilerimiz, bir topluma girdiğimiz zamanki uyumumuz. Bunu çocuk açısından da düşünün, kendi açınızdan da düşünün. Bunların hepsi aynı isim. Sosyal beceriler. Ben beceriyi tercih ediyorum. Çünkü yetenek deyince sanki kendi elinde olmayan bir şey gibi geliyor insana. Halbuki becerileri değil mi ki edinebiliyoruz. Sonradan eksikliğini fark edip yerine koyabiliyoruz. Sosyal beceri her meslek dalında çok önemli bir kavram. Mesleğiniz ne olursa olsun. Sadece mesleğinizde değil, aile ilişkileriniz. Belki hiç insanlarla iletişim kurmadığınız bir meslek dalında olacaksınız. Ama sosyal becerilere ihtiyacımız yok mu? Var. Zaten meslekte de hangi hekim de olsa bu, bilgisayar mühendisi de olsa sosyal becerileri yüksek olan kişiler belli kademelere geliyor. Çok faktörü var ama mesela istiyorsa kişi, yani sosyal beceri olmadan hayat başarısı çok beraber gitmiyor. İşte bu nereden başlıyor? İşte bebeklikten, çocukluktan itibaren başlıyor. Ne yapıyoruz bizler? Genelde çocuklarımızla bir 3 yaşına kadar, 2 yaşına kadar hep biz varız. Anne var, baba var, evdeki yetişkinler var. Her ihtiyacında onların yanındayız. Sonra çocuk başka çocuklarla temasa başlıyor. Burada da var küçüklerimiz. Ve gerçek dünyaya hoş geldin diyoruz işte. Çünkü o güne kadar ne oynamak istiyorsa biz de oynuyorsak ne yapıyoruz? Onun istediğini oynuyoruz. Genelde kendi istediği, kardeşleri olsa bile küçük diye, çünkü biz müdahale de ediyoruz. Değil mi? Büyük çocuğumuza diyoruz ki o küçük, onun istediğini oynayalım, onun dediğini yapalım diye hep kendine göre kurgulanmış bir dünyada.
Başka çocuklarla karşılaşmaya başlayınca işte iletişim başlıyor orada. Ne yapıyor çocuk? Slaytımızla ilerleyelim. Ben genelde böyle spontan konuşmayı seviyorum. Ama slaytlar beni sınırlandırıyor. Çünkü ben bir başlarsam, çünkü psikoloji ve bizim sosyal kavramları biliyorsunuz çok geniş. Orada bir sosyal beceri deriz, biraz sonra sosyal zeka şeye geçeriz. Duygusal zeka var biliyorsunuz, EQ dediğimiz, onun kavramı dağılabiliyor. Slaytlar beni sınırlandırıyor. Onun için slaytlardan bir devam edelim. Evet, ilk olarak aileden başladığını söylediniz. Arkadaşlık sayesinde ailenin ufkusunu biraz önce söylediniz. Şimdi aileden çıktı, başladı sosyal ilişkilere. Bunun için illaki bir kuruma, bir okula gitmesi gerekmiyor. Siz hanımlar bir araya geldiğinizde de çocuklar oynuyorlar. Herhangi bir ortama gidiyorsunuz, akrabalar oluyor. Farklı çocukların bulunduğu her ortamı biz sosyal ortam olarak değerlendiriyoruz. Tabii ki ideali okullaşma oranı keşke bu çağda artsa çok daha iyi olacak ama ülkemizin şartları buna uygun değil. Okul öncesinde henüz daha 5 yaşı bile zorunlu hale getiremedik. Kaldı ki 4 yaş, 3 yaş biraz şu an için bizim için ütopik görünüyor. O yüzden görev ailelere düşüyor. Süreci ben böyle olacağım, sonra bizim okul çağına gideceğiz. Evet, başlıyor ilişkiler. Biz öğretmenlerle de zaman zaman ben bir araya geliyorum konunun içindekilerle. Anne babalarla da, okulda da olsa, öğretmenler de olsa bir müdahale başlıyor. Daha bebekken bile. Çocuğu bir yere götürdüğünüz zaman, başka bir çocuk olduğu zaman ne diyoruz? Bak kardeş, bak bu arkadaş, kardeş. Biz formatı atıyoruz. Bu çocuk herkesle arkadaş olmak zorunda mı? Kardeşi zaten olamaz. Başka bir çocuk çünkü o. Ama biz sen herkesle arkadaş olacaksın, herkesle iyi geçineceksin direktifini vermeye başlıyoruz. Biz eğitimciler de yapıyoruz. Yapmıyor muyuz? Yapıyoruz. Yani müdahale ediyoruz. Bir müdahaledir başlıyor. Halbuki bıraksak çocuk kendi kendisi seçecek, iletişim kuracak. Zorsa çekişmeler başlıyor biliyorsunuz. Oyuncaktan başlar, o oyuncağı biri alır, diğeri bir oyuncağı alır. Çekişme başlar. Benim tavsiyem o dönemlerde öğretmenlere de bunu söylüyorum. Çok fazla müdahale etmemek. Ne zamana kadar etmemek?
Şiddete kadar.
Evet. Fiziksel şiddet, herhangi bir canlıya da bu çocuk olması şart değil. Bir hayvana, bir çocuğa fiziksel şiddete, saldırıya dönüşmediği sürece müdahale etmemeliyiz. Çünkü buna müdahale edersek bu sefer de ileriki hayatında da saldırgan, istediği olmayınca başkalarına müdahale eden çocuklar yetiştirmiş oluruz. Fiziksel şiddete varana kadar çok müdahale etmemek. Çünkü o çekişme sırasında çocuk çok şey öğreniyor.
Deneyimliyor. Ne yapması gerektiğini öğreniyor. Mücadele etmeyi öğreniyor. Şimdi gelirken de arabada birisi aradım. Bu konuda ona da kısaca bir şeyler söyledim. Her şeye biz müdahale edersek çocuk sosyalleşmesi eksik ilerler. Şuradan biraz devam edelim. Hem biraz da size soluklanmış olsun. Şöyle yapalım. Hani ben biraz anlatayım. Bir süre sonra bir sorularınız, kafanızda oluşan şeyler varsa cevaplayalım. Hep böyle tek yönlü bir aktarım gibi olmasın. İnteraktif sorulara bakarız. Zamanımız ne kadar Nebahat Hocam?
Bir saat kadar oluyor genelde.
Bir saat kadar var. Tamam, hızla ilerleriz. Belli başlı noktaları sizin sorularınıza göre de şekillendiririm.
Şu anda bir 50 dakika kadar var.
Evet. Evet, burada güzel bir şeyimiz var. Çocuklarımız direnç gösteriyor. Özellikle okul öncesi çağda biz bunu çok görüyoruz. Okuyor biliyor musunuz bilmiyorum. Yemin ederim ben de sizi huzur evine bırakacağım. Bırakınca böyle bir <laughs> tepki var. Evet. Evet, bu okuldan örnek vermiş. Çocuğun sosyalleşmesi dediğimiz gibi yaşıtlarıyla bir arada olması çok önemli. Ve yaşıtlarıyla deneyim kazanarak ilerlemesi. Ben çok görüyorum. Çocuk işte niçin var? Çocuk benliğini buluyor. Benlik dediğimiz özellikle ergenlikte de bu benlik çok önemli. Çok üstünde duruyoruz. Kişiliğin bir parçası benlik. Aslında temeli. Kişilik bütün bunların oluşumu. Başka başka işte huydur, karakterdir, fiziksel özellikler hepsinin bir bütünü kişilik. Benlik ise kendimizi nasıl algıladığımız, yani kişiliğin temeli, özü. Çocuk sizin müdahaleleriniz ya da yetişkinlerin müdahalesi diyeyim ben genel olarak. Bu eğitimci de olabiliyor, anne baba da bir başka yetişkin de olabiliyor. Yetişkinlerin müdahalesi olduğu zaman çocuk kendi benliğini bulamıyor. Biz kafamızda, hayalimizde tabii bu, bir prototip bir çocuk oluşturuyoruz. İdeal bir çocuk. Kendi çocuğumuzu veya öğrencimizi oraya uydurmaya çalışıyoruz. İstiyoruz ki uyumlu olsun, herkesle iyi geçinsin. Böyle bir şey yok. Yani olmasını da beklemiyorum. Yani uyumlu çocuk, bu sefer bizim kültürümüzde bu var. Hepimizde var. Bizi mutsuz eden, rahatsız eden ortamlara, kişilere çok hayır diyebiliyor muyuz? Bizler bu kültürde belli yaşlara geldik. Yani şöyle bir bakıyorum sizin ortamızda. 30 yaşlar civarında olanlar da var. 30'un altı da var galiba, değil mi? Böyle gençler ama bizler özellikle 40'ın 50'ye <laughs> doğru 50'yi geçenler biz o kültürde herkese geçineceksin, kimseye bir şey demeyeceksin.
Genç anneler.
Hatta bu bizim tabii toplumumuzda güzel bir şey de, değerlerde de bu var. Evlenirken bile de bu gidersin, bu evden gitme cenazen çıkar gittiği evde gibi tabularla büyüdük. Yani mutsuz olduğun ortamda kalmak durumundasın. Aynı şeyi biz bu girdabın içinde büyüdük ama çocuklarımızı en azından bu girdaba sokmayalım. Herkesle iyi geçinmek, kendini mutsuz eden, burada bir iki örneğimiz olacak şimdi.
Onu mutsuz eden, kendini kötü hissettiren. Çünkü çocuklar da her biri farklı. Akran zorbalığı var, duymuşsunuzdur. İşte hangi noktada zorbalık başlıyor? Hangi noktada bu bir ilişki? Nebahat Hocam hepsini çekmek durumunda değilsiniz. Yeter. Arası.